Bende de var bir sürü.
Onu da getirdim. Limon fazla vardı.
O limon kullanıyorum ben.
Ha. Ondan sonra avokado ve kivilerin.
Sen de bir çaydı. Ah çok teşekkür ederim yavrum.
Ondan sonra bu ne kız? Sokmuşum araya.
Sen boya, saç boyası.
Hayır, çorapların bir iz yapmayan.
Aa bakayım. Şey işte bileğimi sıkmaya.
Bak kenarları şey yapmayan.
Tabii sıkmıyor. Şeker hastaları için.
Ha. Onlar iz yapmıyor.
Biliyorum ben bir kere almıştım.
Güle güle kullan.
Kendim.
Bunu şimdi açacağız sana. Ondan bu da saç boyaların.
Tamam onları banyoya koyayım.
Ha. Ondan sonra kızım.
Bu temiz değil mi? Bunlar temiz mi?
Aşkım tertemiz anne.
Tamam yok.
Kızım. Aşkım. Şimdi ben ne yapıyorum? Önce bunlar tabii şey olduğu için bunların üstünden başlıyorum.
Tabii başla.
Bak şimdi.
Oh, oh.
Bak. Şimdi ben ne yapıyorum? Önce bunlar tabii şey olduğu için bunların üstünden başlıyorum.
Tabii başla.
Bak şimdi.
Oh, oh.
Bak. Anne.
Fevkalade.
Senin evin temiz, benimki <laughs> biraz daha kirli. Bak çıkanlara.
Evet, şahane. Dur o zaman telefonu alayım.
Ha.
Ben yapayım. Bir bakayım.
Ha yap. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Rahat değil mi? Kolay.
Çok rahat tabii.
Bir halıyı yap bakayım. Mesela bunları yaptın. Tabii önce koltuklara koyacaksın.